Herkese merhaba. yetmiş dokuzuncu metindeyim. Korsanlar, korsanlar idi, insanlar idi. E, saldıran ve e, soyan gemilere saldıran ve soyan bütün okyanuslarda, dünyanın bütün okyanuslarında e, gemilere saldıran ve soyan insanlardı. Onlar idi, deniz soyguncuları ya da e, haydutları idi ve e, adlandırıldı e, birçok e, başka isimle adlandırıldığı gibi e, şunlar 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 gibi, yani işte korsanlar, korsanlar, haydutlar, e, yağmacılar gibi, bunların hepsi aslında şöyle baktığımızda e, korsan anlamına gelen kelimeler, bu isimlerle adlandırılmışlar. E, korsanlar e, var oldu. Yaklaşık iki yüz yıl boyunca var oldu. E, on altıncı yüzyıldan on sekizinci yüzyıla kadar e, varlığını sürdürdü, var oldu diyebiliriz buna. Onlar, e, bakın burada şöyle bir şey yapacağım. Şurada rengi değiştireceğim. Yeşil yapalım. Onlar şu used to geçmişte yapılan alışkanlıklardan bahsedilen e, bir ek. Onlar saldırdı. Bakın used to burada bu cümlede geçen bütün fiilleri nitelendirecek. Onlar saldırdı, used to attack. E, ele geçirdi ve ele geçirdi. Gemilere gemilere saldırdı ve ele geçirdi için, e, değerli yükleri için e, onlar, bakın yine devam ediyor. Ayrıldı e, gemilerinden ne yapmak için? E, zorla girmek için evlere, sahil kasabalarındaki evlere zorla, şu break into zorla girmek. Şöyle yapalım. E, sahil kasabalarındaki evlere zorla girmek için e, gemilerinden ayrıldılar. Alıp götürdüler. Bakın yine bu.
E, değerli eşyaları alıp götürdüler. Götürdüler insanları, e, gemilerine götürdüler, kendi gemilerine kullanarak, zor kullanarak, using force, by using, e, arak erek şu. Zor kullanarak e, gemilerine götürdüler ve e, örgütlediler. Used to organize bu da. Örgütlediler. E, güçlü gruplar örgüle, örgütlediler. E, almak için almak için büyük miktarlarda fidye almak için. Bu da enan fidyeyi açıklıyor. Şimdi şöyle yapalım. Tekrar eski rengimize dönelim. Enan e, ödenen e, serbest kalması için ya da özgürlüğü için ödenen e, ele geçirilmiş bir kişinin serbest kalması için ödenen e, para, ücret. Şu enan ödenen. Muhtemelen e, çoğu insan e, sahipti, romantik düşüncelere sahipti e, korsanlar hakkında. E, sinemalar ve e, ünlü kitaplar gibi e, Treasure Island, e, Robert Louis Stevenson'ın Treasure Island'ı ve e, Rafael Sabatini'nin e, Captain Blood'u e, ne yaptı? Yardım etti e, oluşturmaya, bir romantik bir e, resim oluşturmaya, korsanların romantik bir resmini oluşturmaya yardım etti ya da yardımcı oldu. E, filmlerdeki D daki dakı burada bakın deki. Filmlerdeki ve kitaplardaki korsandır. E, bir şövalyedir. E, yakışıklı bir centilmendir. Good looking, yakışıklı anlamı da var. İyi görünen, yakışıklı. Yakışıklı bir centilmendir. E, sakalı ve bıyığıyla yakışıklı bir centilmendir. E, altın küpeleri ve büyük e, şapkası ya da e, türban bu işte sarığıyla diyebiliriz bu kelimeye de.
O genellikle e, sahiptir bir e, kılıca ya da keskin bir e, keskin bir hançere belinde. Yani şöyle diyelim, onun belinde e, bir kılıç ya da keskin bir e, hançer vardır. Vardır diyebiliriz buna da. E, ve e, elinde de elinde bu da D daha dakika elinde bir bir silah ya da tabanca vardır. Gerçekte korsanlar e, hiç de, şu kelime hiç de romantik değildi. Sıklıkla onlar e, çaresizdi, çaresizdi. E, şu kelime işte şiddetli, e, sert ya da saldırgan anlamı var. Burada saldırgan diyebiliriz. Çaresiz, saldırgan ve tehlikeliydi. E, insanlar, enan insanlar, e, enan insanlar, ne yapan insanlar? İçen. Bakın içen insanlar, e, çok fazla içen insanlar ve e, giyinen, çok kötü e, paçavralar içinde giyinen insanlardı ve e, israf eden, e, par- yiyecekleri ve parayı israf eden insanlardı. E, onlar e, onlar insanlardı. Nasıl insanlardı? Hoşlanmayan, e, hoşlanmayan insanlardı. E, neyden? E, durumundan. Onların e, kendi toplum durumundan, kendi toplum durumundan hoşlanmayan insanlardı. Şuradaki home society, kendi toplum durumundan hoşlanmayan insanlardı ve bu yüzden e, isyan etti ve e, savaştı karşı e karşı, hükümete karşı isyan etti ve savaştılar. Polis aradı, look for aramak. Polis aradı onları her yerde. Dığı için, dığı için. Onlar olduğu için, ne olduğu için? Kanun kaçağı olduğu için. Yani kanun kaçağını açıklıyor burada insanlar, e, enan insanlar, Enan insanlar, e, suç işleyen insanlar, suç işleyen insanlar ve saklanan, saklanan insanlar neyden? E, yetkililerden. E, çoğu e, korsan uzun yaşamadı ya da uzun yaşamazdı, yaşamadı. Hmm, bir tür demokrasi e, çoğunlukla, sıklıkla bir tür demokrasi e, var oldu arasında, e, korsan grupları arasında var oldu, vardı. Onlar e, seçti ya da seçti, ikisi de seçmek. E, onların kendi kaptanlarını ve hazırladığı, hazırladılar. Kurallar ve yönetmelikler hazırladılar kullanmak için e, iken, buradaki iken onlar e, işlerini işlerini yaparken, yapıyorken. Boyunca bin altı yüzler ve bin yedi yüzler boyunca e, vardı. Çok fazla e, korsan vardı arasında Amerikan e, e, sahilleri arasında diyorum, pardon, e, boyunca Amerikan sahilleri boyunca ve e, Batı e, Hint adalarında e, büyük hazine gemileri Nannin, İspanya'nın büyük hazine gemileri Enan, Enan e, taşıyan, ne taşıyan? Altın ve gümüş taşıyan İspanya'nın büyük hazine gemileri nereden? E, İspanya kolonilerinden Avrupa'ya altın ve gümüş taşıyan büyük e, hazine gemileri idi. İdi neydi? Sıklıkla e, saldırıldı. Were attacked. Yani burada edilgen bir yapı var. Saldırıya uğradı. Saldırıldı gemilerine. E, ve e, değerli eşyaları çalındı. Çalındı. Kim tarafından? Korsanlar tarafından. Fakat e, vardı e, ya da oldu e, ayrıca zamanlarda oldu e, dığı zamanlar da oldu.
Amerika hükümetinin e, istediği zamanlarda oldu. Ne istediği? Yardım istediği zamanlarda oldu. Korsanlardan yardım istediği zamanlarda oldu. Ee, Amerika korsanlarının çoğu, Amerikan korsanların çoğu oldu. Ee, korsan oldu. E, dığın sırasında korsan oldu. Burası boyunca değil, sırasında korsan oldu. Amerikan Bağımsızlık Savaşı sırasında korsan oldu. Ee, korsan, şöyle diyelim, şunu örnek ayrı yazmışlar. For instance, örneğin, bunu başta okuyalım. Örneğin e, korsan Jean e, Lafitte e, bir e, korsan oldu ve e, yardım etti. Amerikan askeri güçlerine yardım etti için, e, korumak için New Orleans'ı korumak için ne zaman? bin sekiz yüz on iki savaşında. E, erkekler arasında bazı ünlü e, korsan isimleri, tarihteki bazı ünlü korsan isimleridir. Barbarossa, Ali Pikini, Henry Morgan, Captain Kidd, e, Black Bart, e, Blackbeard ya da e, ve e, kadınlar arasında da Anne Bonny ve e, Mary Read vardır. yetmiş dokuzuncu metnimiz bu kadar. Bir sonraki metinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.